Geçen dersimizde izah ettiğim eş yönlü ve zıt yönlü frezelemenin faydaları ve mahsurları, yararları ve sakıncaları bahsinde demiştik ki eş yönlü frezelemenin faydalı bir tarafı şudur: İşleyeceğimiz yüzeyi daima temiz halde görürüz. Talaşla kapatılmış olarak zıt yönlü frezelemede olduğu gibi talaşla kapatılmış olarak görmeyiz dedik. Mahsuru şudur eş yönlü frezelemenin. Burada sağda gördüğünüz resim, yani ben şey diyorum, şurada işaret ettiğim resimdir. Tekrar işaretçi seçenekleriyle göstermeme lüzum yok. Evet, şu listeliği sağ menüyle gösterilen listeyi koyduğum resim eş yönlü frezelemedir. Burada parçayı altına doğru almak ister demiştik. Bunun kayıtları filan da var. Bunları biliyorsunuz. Öbürü de zıt yönlü frezelemedir. Zıt yönlü frezelemenin mahsuru süpürdüğü talaşları, kestiği talaşları daima iş parçasının temiz yüzeyine döker. İşlenmiş yüzeyine değil. Markaladığımız ve bazı markaları takip etmemiz de gereken yüzeye döker. Dolayısıyla orayı daima fırça ile temizlememiz gerekir. Yoksa faydalı tarafı şudur zıt yönlü frezelemenin. Vida boşluklarını, yani şurada görüyorsunuz sonsuz vida çark mekanizması deriz buna arkadaşlar. Şu gördüğünüz düzene biz sonsuz vida çark mekanizması deriz. Şu düzen, şu kırmızı bölgeye aldığım düzen. Şu yukarıda gördüğünüz sarı bronz bir çarktır. Aşağıdaki de metrik beş, üç her neyse sonsuz vidadır. Bu C N C tezgahlarda, eğitim amaçlı tezgahlarda çok küçüktür. Ama normal tezgahlarda, mesela torna tezgahında böyle miller beş milimetre adım değerindedir. Freze tezgahında farklı değerlerde olabilir, tezgahın büyüklüğüne bağlı olarak. Evet, bunlar var. Söylediklerimizdir bunlar. Şurada slide gösterisinde bazı koyu renklerden kurtulalım.